Arkadaşlar merhaba. Videoya böyle değişik bir başlangıç yapalım. <laughs> Anahtarı sıklıkla böyle unutuyorum. E, ciddi problem yani. Sonra yolda bir anda aklıma geliyor ve işte böyle durup alıyorum. Ee, bir checklist çok önemli. Hep de söylerim yani motosiklete binmeden önce, motosiklet üstündeyken bir checklistiniz olsun diye. Sanki uçağa biniyormuşsunuz gibi. Hani bir checklist completed deyip öyle devam etmek lazım ki gene de hiç yok değil. Ben her zaman her şeyi aynı yere koyarım. Örneğin motosiklet anahtarını sol pantolon cebimde tutarım. Bir anda ulan arkada mı unuttum gibi <laughs> elimi cebime attım, yoktu. E demek ki arkada unuttum yani. Ee, neyse biraz da geç çıkmıştım yola. Önde Furkan abiyle e, Orhan var. Ee, Orhan'la yeni tanıştık geçenlerde. Keşke videosunu çekebilseydim dediğim bir sürüş yaptık. O da çok kıymetli bir sürücü, eğitimli bir sürücü. Ee, eğitmenlik yolunda Zafer Akçay'la beraber e, bir eğitmenlik süreci geçirmiş. Şimdi stajlarını yapacak. Sürecini tamamlayacak ve eğitmenlik yapmaya başlayacak. Harika bir sürücü. Yolda karşılaştık. Sohbet etme fırsatımız olmadı. Jandarmanın orada durduk. O Metin abinin oradan sağa döndü. Biz sola döndük falan filan. Akşam dönerken tekrar Teke'de birbirimizi bıraktığımız yerde bulduk. Ardından beraber bir sürüş yaptık. Mola gözleme evine kadar. Ayaküstü bir sohbet ettik falan. Çok güzel, hiç hata yapmadan sürdü önümde. Ben de onunla sürmekten çok keyif aldım. Şimdi bugün de e, Furkan abiyle de bir yerlerden tanış çıkmışlar. Onu sürüşe davet ettik. Ben telefonda konuşurken siz çıkın dedim. Onlar çıktı gitti. Çıktı gitti. <laughs> Ben de işte onları yakalarım umuduyla gidiyorum. Beraber sürecektik hesapta. Ama böyle oldu. Continental Sport Attack dört lastiklerimiz var. Lastikler yumuşak mı, sert mi? Arkadaşlar bilmiyorum, anlayamadım ya. Yapısal olarak da biraz tuhaflar. Yani alıştığım Pirelli Metzeler e, şekli yok. Kontrol öyle tepki vermiyor zaten. Lastik silgi gibi kendini bırakıyor. Arka teker özellikle durduğumuz zaman gösteririm. Ee, bir de bir kayma meyil var. Arkada kaymaya meyil var. Acaba ben mi K bin iki yüzlerden kendimi çok önde tutmaktan alışkanlık edindim, motorun arkasını boşta bırakıyorum diye düşünüyordum.
Ama yo, kendimi gözlemledim bu düşüncenin ardından, öyle bir şey yok. Mesela şu an ağırlığım arkada, biraz sert gaz verelim, sorun yok. Şimdi verelim, sorun yok. Tabi burada zemin iyi demek ki. Ee, ama bazı noktalarda ciddi arkayı bırakıyor traction kontrol açık olmasına rağmen. ContiSportAttack dörtlerde yeni tabi bu arada. Yeni lastiklerin alışması vesaire bazen zaman alıyor. Hala rodajda bile diyebiliriz aslında lastikler için. Belki de çok erken yorum yapıyorum ama ilerleyen videolarda gene üstüne konuşuyor oluruz. Motosikletin rodaj bakımını yaptık ama motorumun devrini açmamışlar arkadaşlar. Hala dokuz bin üç yüzde duruyor. Hemen gösteriyorum bak. Bak. Bak fren yapmışım gibi duruyor. Pat diye kesiliyor yani. Çok boktan. Sevgili Dağlar Hoca'yla, Dağlar Kaynaroğlu'yla bir T M F eğitim sürecinde piste çıkmıştık. Eğitimleri tamamlamıştık. Ondan sonra tüm eğitmenler bir piste çıkmıştık şöyle bir. Ardından ekstra bir tur rica etti. Federasyon başkanımız kırmadı falan. Dağlar Hoca da bizimle geldi. Ben, Tunca abi, Dağlar Hoca. Benim de o zaman X R'ımın, ilk X R'ımın, ikinci X R'ım aslında ama ilk ikinci jenerasyon X R'ım diyeyim. Gene motoru kırılmıştı. Rodajdan henüz çıkmamıştık. Böyle limitliydi gene motosiklet. Ve piste çıktık. Dağlar Hoca bizi geçti. Biz de yetişemedik tabii. Motosikleti nasıl kullanmamız gereken bölümünü kullanamıyorduk. Tam güç dokuz bin devirde geliyor X R'da. Neyse gene de çok keyifliydi. Dağlar Hoca ile sürmek, Tunca abiyle sürmek. Tunca Hoca ile üçüyle harika bir pist deneyimi yaşadık. Sadece üçümüz pistin içinde. Diğer eğitmenler çıkmıştı. Onun da hep şeyini yaparlar bizimkiler, diğer eğitmenler. <laughs> Makarasını yaparlar tabii dağlar. Hani yarışmıyorduk ama dağlar bizi geçti yani orada. <laughs> Öyle olunca ben de dalga geçiyorlar. Dağlar dağlar falan diye. Bizim ülkemizde de o kadar çok içinde dağlar geçen şarkı türkü var ki. Şimdi ben de dedim Furkan abi onun makarasını yapıyordum. Açmamışlar dedim rodajımı zaten dedim. <laughs> Zaten, zaten travmam var diyorum. Sar K bin iki yüzler gibi patlamıyor ya. Tabii ki daha hızlı bir motosiklet.
Hafifliğinden ötürü ama torku düşük. K bin iki yüz R bildiğiniz patlıyor yani. Özellikle böyle yüz yüz ellinin üstüne çıkınca falan gazı bir veriyorsun, arkandan tekme yemişsin gibi gidiyor motosiklet. Şaşırtıcı bir ivmelenme hissi var K bin iki yüzlerin. Ama sevgili X R'ımın şu lineer hareketleri, seni şaşırtmayan tutumu. Hop hop hop. Hop hop hop. İşte burada bizimkiler de ineklerin arasında bulduk. Spiegel Furkan. <laughs> Spiegel. Yes. Merak etmişlerdir ya. Ya bir de trafo yapalım ya. Bir trafo yapalım mı? Orhan abi. Bir ileriye gidip gelelim mi? O yolun sonunda trafo var ya. Motor enteresan, modifiyeli motor ha. Mert abi burada mı? Yok ama motoru aldın mı? Çok iyi yapmışsın.
Beraber kırdık zaten. Rodajına da indirdik zaten. Benden ben bir şey aldım.
Çok iyi yapmışsın.
Aklınızda olsun, biz de vereceğiz.
Siz de vereceksin.
Mert abi alacak gibi de belli olmaz.
Ha. Kaça vereceksiniz?
üç yüz yetmiş, sekiz yüz seksen o civarlar.
Tamam, aklımda olsun.
Mert abiye yazarsınız abi.
Tamam, tamam. Okey. Hadi hayırlı sürüşler. Hadi gidelim. Bak motor F dokuz yüz, jantlar on dokuz on yedi çevrilmiş. Çok enteresan yani. Ben gideyim mi?
E, darlığa kadar gelmiş. Şimdi bir trafo yapılmaz mı? Yapılır. Yapılır. Bak aklınızda bulunsun. Şimdi siz dinlediniz o konuşmayı. Çok enteresan bir motosiklet. Yani kısmet bu, belli olmaz tabii. Mert abi belki motorunu geri alır. Mert Çakır. O F dokuz yüzü e, çok farklı gayeler için yapmıştı. Bayağı üstüne de arge yaptılar o. Normalde yirmi bir on dokuz diyor onun jantları. on dokuz on yediye çevirdiler falan. Çok çok güzel olmuş. F dokuz yüz zaten çok saldırgan bir makine. Ne oluyor? Jantlar da küçülünce iyice kıvraklaşmıştır ki zaten yirmi bire göre yirmi bire göre de acayip o motosiklet. Yani sürenleriniz varsa böyle F dokuz yüz Adventure'la falan kıyaslamayın yani, o çok deli makine. Yani bir F dokuz şey M T sıfır dokuz ilk jenerasyonu o kadar deli benim sürdüğüm motorlar arasında. Çok hastalıklı yani. Ne halt edeceği belli değil. Böyle deli bozuk hareketleri var. Gazı veriyorsun, çıldırıyor motosiklet. Virajın içinde yanlıyor falan. Kendi kendine böyle şey diyorsun, vay be diyorsun, bak drift yapmayı öğrendim falan diyorsun. Halbuki motosiklet kendi başına yapıyor yani. O motor da öyleydi. Teste almıştım. Oğlum ne oluyor ya? Böyle bugün bir aşırı bir şey var ya. Çok hızlı gidiyorum ha. Böyle bir yere varamayız. Böyle olmaz. Ne oldu bana ya? Görüş geldi. Viraj kesilir. Hop, eğilelim içeriye. Meşhur avlak virajı dönülür. Hop. Dön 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 dön. Bak traction kontrol ışığı sürekli yanıp duruyor. Lastikten mi ben mi ağırlığımı öne veriyorum ya? Tepe üstü, tepe üstü.
Bu videoda iyi örnek olamıyorum size ya. Ama galiba gene de paylaşacağım. Ve bu videonun böyle olmasının sebebi bu lanet motor. Aşığım. Çok aşığım. Çok aşığım. Beni çıldırtıyor. Resmen kuduruyorum. Kuduruyorum. Almayın abi bu motor. Bu motor böyle çünkü gidiyor bu. Kendi kendine hızlanıyor. Ay ne oluyor be? Şimdi yavaşlayacağım. Yeter. Yoruldum. Çok güzel ya. Ya bu Şile çok güzel ya. Bak size bir tavsiyede bulunayım. Şile'ye geldiğiniz zaman e, olmadık yerlerde durun. Olmadık yerlerde durup böyle doğaya bakın. Özellikle böyle firkete tarzı virajlarda çok güzel görüntüler oluyor. Oralarda. A- Abi sen git gözünü seveyim ya. Ben biraz intihara meyilliyim bugün ya. Sen önden git. Sen önden git. Ben üç gideyim ya. <laughs> Şimdi de rodaj devirine özel vites atıyorum. <laughs> Vitesleri görüyor musunuz? Deviri çok açık gözüküyor X R'da. dokuz bin üç yüze gelmeden vites atıyorum. Ben çok severim bu şeyi. Devir bitirmeyi. Bayılırım. Bak bin üç yüze bak ne kadar güzel. Orhan bu arada ortadaki sürücümüz. Sevgili Orhan abi. Onun da yaşı benden büyük. Ulan otuz bir yaş az değil ama bu motor sürücülerin yaş ortalaması arttı yani. En azından iyi sürücülerin arttı diyebilirim. Ben de yaşlandım. otuz bir oldum. Spiegel Furkan gene Spiegel'ini yapıyor. Spiegel.
Bak soruyorsunuz. Yan çantalar değil mi? Abi yan çantalar değer mi ya? Ona göre ona göre yapılıyor ya. Bak nasıl yatırıyor. Yatır Orhan abi, görsünler. Oo, yeni R T. Aşırıydı. Onun Aras abi olma ihtimali ne? Durunca arayacağım. Bak iki silindirli motorlar nasıl fren yapmıyor? Ben yapıyorum. Şş, iyi geldi reis. <laughs> Böyle neşeli bir vlog oldu bu da ya, aman. Aha fren fren fren. Ağaçlar da bir tuhaf. Bak sonbahar gibi olmuş bazı ağaçlar. Lan iklim harbiden bozuluyor mu acaba ya? İnsanlar.
No. Geldik. Kürkçü dükkanı. Kabaağaç mesire alanı. Şimdi saat bir buçuk. İkide ben kalksam. İkide ben kalksam. Üçte evde olsam. Üç kırk beşte yola çıksam. Dört. Falan filan. Gireceğim. Ha? Ya baksana it gibi gidiyorum ya. Ha? Yok. Ya bu alet beni bu, bu beni bozuyor ya. Bu kendi kendine hızlanıyor biliyor musun?
O şeyde olmuştur ama.
Yok yok, burada oldu.
Yeniköy.
Burada oldu. <laughs> Sıkıntı bende. <laughs> Lastikler güzel. Tavsiye ediyorum. Arkadaşlar videoyu kapatmayı unutmuşum. Ani olaylar geçti. Videoyu kapattım bir anlık bitti diye. Böyle kalabalıklaştık. Furkan abi ben. Orhan, sevgili Orhan orada oturuyor. Yeni bin üç yüz R T'yi test almış Fikret Hoca. Sevgili Anıl geldi. Videoyu kapatıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha çok böyle içerik görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın ki sizlere bildirim gelsin. Hatta mümkünse hepiniz bildirimleri açarsınız. Benim için çok iyi olur. Eğer siz de istiyorsanız tabii. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.